Diğer ışıklardan geldiğimizde BCM inşaatının olduğu yer.
Temel, Turgut Temel. He?
Evet. Tam olarak nerede?
Bakırcılar Çarşısı.
Burası evet, çevre yolu.
Diğer taraf, BCM'nin diğer tarafı.
Malatya 11 vilayet içerisinde kent merkezinin, çarşı merkezinin inşaatının başladığı ilk şehirdir. Çünkü biliyoruz ki Malatya'da çarşı ayağa kalkarsa, ticaret canlanırsa, esnaf ayağa kalkarsa, şehrin ışıkları, dükkanların ışıkları yanarsa evlerin ışıkları yanacak. İnşaatlar çevre yolundan itibaren Bakırcılar Çarşısı diye adlandırdığımız bölgeden itibaren inşaatlar şimdiden yükselmeye başlamış durumda. Bir yıl içerisinde buralar tamamlanmış olacak. Çok güzel bir mimari tasarımla, yekpare bir mimari tasarımla buralar Allah'ın izniyle ayağa kalkmış olacak. Rezerv bölge ilanının kapsamını genişlettik. Akpınar çekirdeğini daha da açtık. Saray Mahallesi tarafına, Fuzuli tarafına, Cezmi Kartay tarafına, Kışla Caddesi, İnönü Caddesi, gelin bu tarafa aşağıya Niyazi Mısri bölgesinin tamamını çok geniş bir hattı kapsayacak şekilde buraları emlak konut üzerinden devletin yapması, rezerv alan ilan edilmesi suretiyle devletin yapmasını sağladık. Çarşı buralar artı 43 tane ayrı bölge daha Malatya'da rezerv alan olarak şu an Allah'ın izniyle planlanma safhasında ve planlara dahil ediliyor.
En son vatandaşımız kalıcı konutuna erişinceye kadar, en son esnafımız kalıcı iş yerine erişinceye kadar bize durmak da yasak, yorulmak da yasak. Sadece bana değil, ekibime de yasak.
12.500 adet kazık çakıldı. Zemin iyileştirmesi kapsamında inşaatların elhamdülillah yeşermeye, yükselmeye başladığını gördük. Bizlerin de umutları yeşerdi.
Konut olarak gelsin.